Hatay'da depremlerde ağır hasar alan sekiz katlı bina kontrollü yıkım sırasında iş makinesinin üzerine devrildi. İş makinesi operatörü hayatını kaybederken üç işçi enkaz altında kaldı. İş makinesi operatörü yaşamını yitirirken enkaz altında kalan üç işçiyi kurtarmak için çalışma başlatıldı. Merkez Antakya ilçesi Odabaşı Mahallesi'nde sekiz katlı bir bina için yapılan incelemeler sonunda ağır hasarlı raporu verilerek yıkım kararı alındı. Bina alınan tedbirlerin ardından kontrollü olarak yıkılmaya başlandı. Ancak yıkım sırasında sekiz katlı bina iş makinesinin üzerine devrildi. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine polis, sağlık ve kurtarma ekipleri sevk edildi. Ekipler iş makinesi operatörünün cansız bedenine ulaştı. Enkaz altında kaldıkları belirlenen üç işçinin kurtarılması için de çalışma başlatıldı.
Evet, evet.